Üst göz kapağının düşüklüğü pitoz olarak adlandırılıyor. Normalde üst göz kapağı korneamızı, yani gözün şeffaf tabakasını bir iki milim örtüyor. Bunun altında olan kapak pozisyonları pitoz olarak isimlendiriliyor. Pitoz olan hastalar en, en çok estetik kaygılarla kliniğimize başvuruyor. Ayrıca göz kapağı düşük olduğu için periferik görme alanında daralma meydana geliyor. Bir de konjenital, yani doğumsal olarak ortaya çıktıysa ve ileri derecede pitoz varsa çocuklarda görme, kalıcı görme, ambliyopiye ve yani göz tembelliğine ve kalıcı görme kaybına sebep olabiliyor.